Mm -hmm. You know, everything to life. Madrid, Barcelona, Bilbo, Chelsea. Not castle go to the school alive. Come on, everybody. Chabada, see me, my. Nothing to life. Dizim aydan kitir. Bak asasının aydınlığı. Bak asanın aydınlığı. Biraz sakaldık la yine sınavlar. Bir anda optik gördüm sıramda. Babamla ilişkim olacak aramda. Pirinçle lokumla okunmaz inanma. Okunmuş kalem taşırmaz optiği. Bu sınavda yemez ve ece Ay bayılıyorum. Çağırın taksi. Otur geri. Sonucum tekrar deneyim Matematik problem yok buna formül İlk flört ömrüm Yılmaz Morgül Coğrafya önünde sadece sırada ağlar Bize kağlarsa ana bağlar. Hocam siz bilgili bir ağrıya benziyorsunuz galiba <laughs> Tabi canım bunca yıl mı tersim Karışan tiki bitim koşmakta bıktım Şekerimi ağzıma attım Gece geç yaptım kaydırma yaptım Bana göre değil homi kareli defter Bana göre değil homi boş var derdi Matematikiler de önümüze çıkardı O zaman önümdeki ikisi göster Na yapalım ama sıktı dersler Bu soru geçen yıl çıktı derler Sanki yurt dışına mal kaçırıyoruz Aga sınavda beş kişi bizi gözetler Arfada <laughs> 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 hafta şahtım kaydı dedim bir bilgi biler, gibi sınavın yolları uğur, çubuk, merhabalar ben komşunun oğlu tek dostum var, doğru sene çalıştım doldurdum oğlum <laughs> Orum, <gülüyor> <gülüyor> Ömer, hafta sonu planın var mı sınavı kazandım diskolarda yiyor. <laughs>

videolarımız var. Abone olmayı oh beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ben hepinizi seviyorum ve hoşçakalın.